Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde zamirler yani adıllar konusunu işleyeceğiz. Adıllar konusunu başta iki gruba ayıracağız arkadaşlar. Sözcük halindeki zamirler ve ek halindeki zamirler olmak üzere. Sonra sözcük halindeki zamirleri kişi zamirleri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler ve soru zamirleri olmak üzere inceleyeceğiz. Ek halindeki zamirleri ise iyelik zamirleri ve ilgi zamiri olmak üzere iki grupta inceleyeceğiz. Hemen zamirin tanımıyla başlayalım arkadaşlar. Zamir ismin yerini tutan sözcüklere denir. Burada en önemli şey bilmemiz gereken işin mantığı şudur arkadaşlar. İsmin yerini tutması lazım. Bakın bu çok önemli. Şimdi örnek üzerine daha iyi anlayacağız. Ali dersi derste dinleyip başarılı oluyor. Burada Ali isimdir gördüğümüz üzere. Ali'nin yerini bir sözcük tutacak arkadaşlar. Bakalım o dersi derste dinleyip başarılı oluyor. Şimdi burada ismin yerini tutan yani Ali'nin yerini tutan ne oldu arkadaşlar? O zamiri. Bakın gördüğümüz üzere neyin yerini tuttu? İsmin yerini tuttu. İşte ismin yerini tutan sözcüklere ne diyormuşuz? Zamir diyormuşuz. Şimdi zamirlerin bazı özellikleri var. Onları da görelim hemen. Zamirler isim tamlamalarında tamlayan da tamlanan da olabilir. Bakalım örneğimize. İnsanların bazısı şakacıdır. Şimdi tamlayan insanların bazısı tamlanan. Bakın gördüğümüz üzere tamlayan nedir arkadaşlar? Bir isimdir. Tamlanan ise bir zamirdir. Bu şekilde olabiliyor. Bir diğer özellik, zamirler ismin yerine kullanıldığı için isim çekim eklerini alabilirler. Bakın buna dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü zamirin tanımında ne demiştik? İsmin yerini tutar demiştik. Dolayısıyla ismin aldığı çekim eklerini zamirler de alır. Bakalım orada bakın. Ora zamir daha nedir arkadaşlar? İsmin bulunma hali. Nereden? Nere zamir? Den ismin ayrılma hali. Şuraya. Şura zamir. Ea ismin yönelme hali. Senin derken in tamlayan eki arkadaşlar. Yani ilgi eki. Gördüğümüz üzere isim çekim eklerini alabiliyor. Zamirler yapım ekleri alabilir mi? Yapım ekleri de alabiliyor arkadaşlar. Örneğin sensizdeki sen zamir, siz yapım eki arkadaşlar. Siz yapım eki. Sizli bizli mesela liler burada yapım eki. Benlik, ben zamir, lik ise nedir arkadaşlar? Yapım ekidir. Zamirleri başta ikiye ayırmıştık arkadaşlar. Sözcük halindeki zamirler ve ek halindeki zamirler olmak üzere. Sözcük halindeki zamirleri ise kendi içerisinde dörde ayırıyoruz.
İlki kişi zamirleri yani şahıs zamirleri. Kişi isimlerinin yerini tutan zamirlere denir arkadaşlar bunlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bakın gördüğümüz üzere. Bunları ezberlemeniz sizin için faydalı olacaktır. Birinci tekil şahıs zamiri ben, ikinci tekil şahıs zamiri sen, üçüncü tekil şahıs zamiri o, birinci çoğul şahıs zamiri biz, ikinci çoğul şahıs zamiri siz, üçüncü çoğul şahıs zamiri ise onlardır arkadaşlar. Şahıs zamiri yerine kişi zamiri de denebilir. Örneklerine bakalım hemen. Bu soruyu size sormuştum. Bakın burada siz zamirdir. Çoğul ikinci şahıs zamiri, birinci çoğul şahıs zamiri de denir. Ben de seninle birlikte geleceğim. Ben ve sen. Gördüğümüz üzere bunlar kişi zamirleridir. Çünkü kişilerin yerini tutmuştur. Burada önemli bir uyarımız var arkadaşlar. Ben ve sen şahıs zamirleri ismin yönelme hal eki olan e'yi alınca değişime uğrar. Şöyle: ben e değil bana, sen e değil sana. Bana da sana da yardım edilmedi. Örneğin böyle. Bakın buradaki bana ve sana aslında nedir? Ben ve sen zamirleridir. Şimdi bir uyarımız daha var. Kendi dönüşlülük zamiri de şahıs zamiridir. Normalde 6 tane şahıs zamiri saydık biliyorsunuz. Bir de kendi diye dönüşlülük zamiri var arkadaşlar. Bunlar da aslında nedir? Kişi isimlerinin yerini tuttuğu için şahıs zamiridir. Örneklerimize bakalım. Kendileri henüz gelmedi. Yani onların kendileri. Kendi işlerimizi kendimiz yapmalıyız bakın. Kendi işlerimizi kendimiz yapmalıyız. Burada görüldüğü üzere. İkinci sözcük halindeki zamirimiz arkadaşlar, işaret zamirleri varlıkların yerini işaret yoluyla tutan zamirlerdir. Bakın burada şuna dikkat edeceğiz. İşaret zamirleri insan dışındaki varlıkların yerini tutar. Bunu unutmayacağız. Şimdi örneğimize bakalım. Şunu bana uzatır mısın? Şu dediği nedir arkadaşlar? Mesela ne olabilir? Kalem olur, kitap olur, defter olur, silgi olur, bardak olur. Aklımıza ne geliyorsa bakın insan dışındaki bir varlığın yerini tuttu. Bunlar senin değil mi? Bakın yine insan dışındaki bir varlığın yerini tuttu bunlar. Bunu ben aldım. Bunu dediği bakın görüyoruz insan dışındaki bir varlık olduğu anlaşılıyor. Ötekini de sen al. Öteki dediği insan dışındaki bir varlık. İşte insan dışındaki bir varlığın yerini tutan kelimeler de işaret zamirleri oluyor. Burada bir uyarımız var. Önemli bir uyarı, çokça sorulur sorularda, o yüzden dikkat edin. O ve onlar. Bakın bu iki zamire dikkat edin arkadaşlar. İnsanın yerini tutarsa kişi zamiri olur. İnsan dışındaki bir varlığın yerini tutarsa işaret zamiri olur.
Yani neyden çıkaracağız bunu? Cümlenin anlamından hareketle. Yani o ve onlar kelimesi eğer insanın yerini tuttuysa kişi zamiridir. İnsan dışındaki bir varlığın yerini tuttuysa işaret zamiridir. Örneğimize bakalım. O çalışkan bir öğrencidir. Burada o insanın yerini tuttuğu gördüğümüz üzere cümleden belli. O yüzden kişi zamiridir. Onu buradan kaldır derken buradaki insan dışındaki bir varlığın yerini tuttuğu için işaret zamiridir. Nereden anlıyoruz? Cümlenin anlamından. Hemen onlar zamirinin örneklerine bakalım. Onları yanıma çağır. Bakın burada cümleden ne olduğunu anlıyoruz. Onlar zamirinin kişi zamiri olduğunu anlıyoruz. Çünkü insanları çağırdığını kastediyor. Onları duvardan kazı dediğimizde burada ise insan dışındaki bir varlığın yerini tuttuğu için işaret zamiri olmuştur. Yine bir uyarımız daha var arkadaşlar. Bu da önemli bir uyarı. Daha çok uyarılardan soru gelir. O yüzden bu uyarılara özellikle dikkat edin. O sözcüğü ismin yerini tutarsa zamir olur bakın. İsmin yerini tutarsa zamir olur. İsmi belirtirse sıfat olur. Bu iki ayrıma dikkat edelim. O kazağı çok beğendim. Bakın kazak burada nedir arkadaşlar? İsim. Hangi kazak? O kazak. Bakın ismi burada ne yapmış? Belirtmiş. Dolayısıyla buradaki o sözcüğü nedir? İşaret sıfatıdır. Bakın. İsmin yerini tutmamış. İsmi belirtmiş. Sıfat olur. O seni sordu dediğimizde buradaki o ismin yerini tutuyor. Dolayısıyla bu nedir? Kişi zamiridir. Onu bahçeye dikmiş derken yine ismin yerini tutuyor ama burada insan dışındaki bir varlığın, insan dışındaki bir ismin yerini tuttuğu için de işaret zamiri olmuştur. Üçüncü sözcük halindeki zamirimiz ise belgisiz zamirler. İsimlerin yerini kesinlik bildirmeden, bakın kesinlik bildirmeden belli belirsiz şekilde tutan zamirlerdir. Buna dikkat edelim. Kesinlik bildirmeden ismin yerini tutuyorsa buna belgisiz zamir diyoruz. Herkes, kimse, hiçbiri, kimileri, bazıları, şey, özellikle şeye dikkat edin arkadaşlar, belgisiz zamirdir. Hiç kimse, birkaçı çokça kullanılan belgisiz zamirlerdendir. Okulu herkes sever. Bakın burada herkes sözcüğü tam olarak belli değil. Kesin değil. Kim oldukları belli değil. O yüzden belgisiz zamir. Hiçbir şey sağlıktan önemli değildir. Buradaki şey sözcüğü bakın belgisiz zamirdir. Soruların bazısı hatalıydı. Bakın soruların bazısı, buradaki bazı sözcüğü hangi sorular olduğunu tam belirtmediği için belli şekilde belli olmadan tuttuğu için Belgisiz zamirdir. Uyarımıza dikkat edelim. Belgisiz sıfatlar ismi belirtirken belgisiz zamirler ismin yerini tutar. İkisini birbirine karıştırmayalım arkadaşlar. Bakın, belgisiz sıfatlar ismin yerini belirtir. Belgisiz zamirler ise ismin yerini tutar. Örneğimize bakalım hemen. Bazı öğrenciler ders çalışmayı çok seviyor. Bakın, öğrenci burada nedir? İsim. Hangi öğrenci? Bazı öğrenci. İsmi ne yapmış arkadaşlar? Burada belirtmiş. Belirtmiş. Dolayısıyla buradaki bazı nedir? Belgisiz sıfattır. Bazıları ders çalışmayı çok seviyor derken ise bakın buradaki bazıları belgisiz zamirdir. Neden? Çünkü belirttiği bir isim yok. İsmin yerini tutmuş. Yani öğrencilerin yerini tutmuş. Evet. Diğer kelime halindeki zamirimiz ise soru zamirleri arkadaşlar. İsmin yerini soru yoluyla tutar. İsmin yerini soru yoluyla tutuyorsa buna da soru zamiri diyoruz. Bakın, çantadan ne aldın? Şimdi öğrenciler bu soru zamirlerinde zorlanıyor. Bak şöyle düşünebilirsiniz. Çantadan ne aldın? Soruyu hemen cevapla. Mesela kalem aldım. İşte silgi aldım. Bakın, kalem nedir arkadaşlar? İsimdir. Silgi nedir? İsimdir. İsmin yerini tutmuş mu burada ne sözcüğü? Tutmuş. Ne yoluyla tutmuş? Soru yoluyla tutmuş. O zaman bu ne sözcüğüne ne diyeceğiz? Soru zamiri diyeceğiz. Mesela soruların kaçını doğru çözdün derken kaçını? Bakın kaçı nedir? İsmin yerini soru yoluyla tutmuş. Mesela 5'ini doğru çözdü. Atıyorum. 5 kelimesinin yerini soru yoluyla tuttuğu için buna ne diyeceğiz? Soru zamiri diyeceğiz. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi burada uyarımıza bakalım. Soru sıfatları ismi soru yoluyla belirtirken soru zamirleri ismin yerini soru yoluyla tutar. Bakın bu da çok önemli bir uyarı. Hangi araba daha kullanışlıdır? Araba burada nedir? İsim. Bakın hangi araba diyor. İsmi soru yoluyla ne yapmış? Belirtmiş. Dolayısıyla burada hangiye ne diyeceğiz? Soru sıfatı diyeceğiz. Bakın burada ise arabaların hangisi daha kullanışlıdır? Bakın hangi kelimesi yer değiştirmiş. Bakın dikkat edin. Araba burada isim ama hangi kelimesi ismin önüne gelmemiş. Sıfatlar ne olurdu? İsmin önüne gelirdi. Dolayısıyla burada ismin sonuna geldiği için buna zaten ne diyemeyiz? Sıfat diyemeyiz. Bu nedir? Soru zamiridir. Çünkü arabaların hangisi derken mesela kırmızı olanı. Kırmızı olanının yerini tutuyor. Burada hangi sözcüğü? Soru yoluyla tuttuğu için dolayısıyla ne diyeceğiz? Soru zamiri diyeceğiz.
Ek halindeki zamirlere geçtik arkadaşlar. Ek halindeki zamirler ise kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. İlki iyelik zamirleri. İyelik kelimesi arkadaşlar eş anlamı, iyelik kelimesinin eş anlamı aitlik ya da sahipliktir. Yani eklendiği ismin hangi şahsa ya da kişiye ait olduğunu gösteren eklerdir. Örneklerimize bakalım. Mesela burada defterim. Defter nedir burada arkadaşlar? Defter isimdir. Kimin defteri? Beni gösteriyor bakın. İm. Buradaki im ne oluyor işte arkadaşlar? Tekil birinci şahıs iyelik eki oluyor. Beni gösterdiği için benim defterim. Defterin derken in burada senin defterin, tekil ikinci şahıs iyelik eki. Defteri derken onun defteri, tekil üçüncü şahıs iyelik eki. Defterimiz derken bizim defterimiz çoğul birinci şahıs iyelik eki. Defteriniz derken sizin defteriniz çoğul ikinci şahıs iyelik eki. Defterleri derken onların defterleri çoğul üçüncü şahıs iyelik eki. Dikkat ederseniz iyelik eki derdim. Genellikle iyelik eki tabiri kullanılıyor. İyelik zamiri aslında ama iyelik eki tabiri kullanılmaktadır. Burada son onların defterlerindeki şu leriye dikkat edin arkadaşlar. Bu leri eki bakın dikkat edin. Leri eki. Yani çoğul üçüncü şahsı gösteren iyelik eki. Yani çoğul eki değil. Çoğul eki olsaydı sadece ler olurdu. Sonra gelen i ise belirtme hal eki olurdu. Burada ise leri eki bir bütünlük oluşturmakta. Çoğul üçüncü şahıs iyelik ekini göstermektedir. Buna dikkat edelim. Burada önemli bir uyarımız var. Üçüncü tekil şahıs iyelik eki i ile belirtme hal eki olan i birbirine karıştırılmamalıdır. İkisi farklı eklerdir. Biri hal eki, biri iyelik ekidir. İ eki alan sözcüğün başına onun getirdiğimizde anlamlıysa üçüncü tekil şahıs eki iyelik ekidir. Anlamlı değilse belirtme hal ekidir. Ne demek istiyoruz? Örnek üzerinde bakalım. Şimdi telefonu yere düşmüş. Şimdi burada U'yu görüyoruz. Yani bu i eki aslında I, I, U, Ü şeklinde olabilir. Başına onun getiriyoruz bakın. Onun telefonu yere düşmüş. Kelimenin başına getireceğiz yalnız. Buna dikkat edin. Oldu mu arkadaşlar? Uygun oldu bakın. Onun telefonu yere düşmüş. Anlamlı bir cümle. O zaman buradaki U nedir arkadaşlar? Buradaki U üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Telefonu bana verdi derken ise yine onunu U'nun olduğu kelimenin başına getireceğiz. Okuyalım. Onun telefonu bana verdi. Bakın olmuyor, uymuyor cümleye. Dolayısıyla buradaki U nedir? Belirtme hal ekidir. Buna dikkat edelim.
Geçtik ikinci ek halindeki zamirimiz ilgi zamiridir arkadaşlar. Ki eki ismin yerini tutarsa ilgi zamiri olur. Özellikle belirtili isim tamlamalarında çok kullanılır arkadaşlar. Örneğin onun kitabı. Bakın burada tamlayan onun. Tamlanan ise kitabı. Bakın kitabı düşüyor. Yani tamlanan ne oluyor arkadaşlar? Düşüyor. Düşürüyoruz. Onun ki. Buradaki ki neyin yerini tuttu? Bakın kitabın yerini tuttu. İsmin yerini tuttu yine. Dolayısıyla bu ki'ye ne diyeceğiz arkadaşlar? İlgi zamiri olan ki diyeceğiz. Bir de unutmayalım, ilgi zamiri olan ki bitişik yazılır. Mesela bizim çocuklarımız, burada çocuklarımızın yerini tuttu. Bizimkiler. Bakın ki. Masanın ayağı derken ayağın yerini tutuyor. Masanın ki. Bir uyarımız daha var arkadaşlar. İlgi zamiri olan ki, sıfat yapan ki ve bağlaç olan ki birbirine karıştırılmamalıdır arkadaşlar. Çokça çıkıyor sorularda. Özellikle yazım kuralı olarak çok çıkmakta. Tür olarak da çıkmakta. İşte ilgi zamiri midir, sıfat yapan ki midir, yoksa bağlaç olan ki midir? Bu şekilde de çıkmakta. Bağlaç olan ki ayrı yazılır. Sıfat ve ilgi zamiri olan ki ise bitişik yazılır arkadaşlar. Şimdi bunun mantığını kavratmaya çalışalım. Nasıl oluyor? Bakın salondaki vazo yere düştü. Bakın burada bir ne var? İsim var. Vazo. Hangi vazo? Salondaki vazo. Bakın buradaki ki'yi ismi belirtti. Dolayısıyla bu ne oldu? Sıfat yapan ki oldu. Sıfat yapan ki. Bakın. Nasıl yazacağız? Bitişik yazacağız. Seninki henüz gelmedi derken, seninki derken senin arkadaşın mesela. Burada ismin yerini tutmuş mu? Tutmuş. Bakın gördüğümüz üzere ismin yerini tuttuğu için nedir? İlgi zamiri olan ki'dir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Bakın sıfat yapan ki ve ilgi zamiri olan ki nasıl yazılıyormuş arkadaşlar? Bitişik yazılıyormuş. Bir diğer yöntem şu arkadaşlar. Bitişik yazılıp yazılmadığını anlamak için ilgili sözcüğe, yani ki alan sözcüğe ne getireceğiz? Ler ekini getireceğiz. Bakalım salondakiler. Bakın oluyor. Tek başına kullanacağız ama. Cümle halinde değil. Seninkiler. Bakın oluyor. Tek başına kullandığımızda ve ler ekini getirebildiğimizde bu ki ekleri arkadaşlar bitişik yazılıyor. Bitişik yazılıyor. Buna dikkat edelim. Bakın bağlaç olan ki'ye getirelim bir de arkadaşlar. Bir de onu öğrenelim. Sen ki seçilmişlerin seçilmişisin.
Buradaki ki nedir arkadaşlar? Bağlaçtır. Neden? Neden bağlaç? Nitelediği, belirttiği bir isim var mı? Yok. Herhangi bir ismin yerini tutmuş mu? Hayır. Yani dolayısıyla ne sıfat yapmış ne de zamir yapmış, ne de zamir olmuş. Dolayısıyla ne olur bu? Tek seçenek kalıyor, bağlaç. Bir de şuna dikkat edin. Okurken zaten bağlaç olan ki'ler vurgulu okunur arkadaşlar. Sen ki seçilmişlerin seçilmişsin. Bakın nasıl okuyoruz? Dikkat edin. Vurgulu okuyoruz. Buna özellikle dikkat edin arkadaşlar. Yani vurgulu okunuyorsa ki bağlaçtır. Okunmuyorsa ya ilgi zamiridir ya da sıfat yapan ki'dir. Bir diğer örneğimiz bakın. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Bakın buradaki ki yine nedir? Bağlaçtır. Çünkü bakın vurgulu okuyorum. İlk yöntem bu. Öyle düşünebilirsiniz. Ayrıca sıfat yapmış mı? Hayır. Herhangi bir ismin yerini tutup zamir olmuş mu? Hayır. Dolayısıyla bu nedir? Bir bağlaçtır. Bir de şuna dikkat edelim. Duydum arkadaşlar fiildir. Fiilden sonra gelen ki'ler kesinlikle nedir arkadaşlar? Bağlaç olan ki'dir. Ayrı yazılır. Böylelikle ki'nin yazımına da birazcık değindik ufaktan. Bir başka dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Zamirler konusunu burada sonlandırıyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.